Porsche binmeye alışmış biri cezaevinde yapabilir mi? Biz de sizin gibi düşünüyoruz. Yapamaz. Ancak böyle düşünen sadece biz değiliz. Bir çocuk babasına çarptıktan sonra annesiyle delilleri yok edip Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçan Timur Cihantimur'un yargı süreci devam ederken ortaya çıkan detaylar adeta pes dedirtiyor. Koşulları beğenmeyip tahliye isteyen, ardından da cilt sorunları nedeniyle nemlendirici isteyen Cihantimur'a hapishane yetkilileri bol su iç önerisinde bulunarak bakın ne dedi. Timur Cihantimur bir Mart'ta İstanbul Kemerburgaz'da karıştığı kaza sonucu yirmi dokuz yaşındaki Oğuz Murat Aci'nin ölümüne ve dört kişinin de yaralanmasına neden olmuştu. Ardından da kaza yerindeki delilleri toplayarak annesi Eylem Tok'la Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçmıştı. yüz altı günün sonunda yakalanan ikilinin davaları sürüyor. Geçtiğimiz günlerde hakim karşısına çıkan anne Eylem Tok'un duruşma esnasında tekbir getirmesi şaşkınlığa neden olmuştu. İkinci kez hakim karşısına çıkan Timur Cihantimur için de avukatları tahliye istedi. Gerekçeleri ise rehabilitasyon merkezinde şartların kötü olmasıydı. Cihantimur'un serbest bırakılması talebine karşı çıkan savcı, çocuk rehabilitasyon merkezindeki şartların gayet uygun olduğunu belirtti. Ancak aile milyon dolarlık evlerde yaşadığı için koşulları beğenmemiş olabilir yorumunda bulundu. Ardından ekledi. Annesinin Porsche'siyle dolaşan bir çocuk için koşullar elbette ki zor. Yaklaşık bir saat süren duruşma sonunda hakim incelenmesi gereken çok sayıda belge olduğunu belirtti ve Cihantimur'un tutukluluğunun devamına karar verdi. Oğuz Murat Aci'nin babası yaşananlar hakkında bir annenin göz yumması sonucu hem benim evladım öldü hem o çocuk öldü yorumunda bulundu. Peki siz Cihantimur ailesinin bu rahatlığı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşın.